Kıymetli Beykozlar, değerli yol arkadaşlarım, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin davasını satmamış, yolunu kaybetmemiş değerli meclis üyeleri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Üç aydır izliyoruz, takip ediyoruz. Her defasında üç aydır şu üç mecliste çıkıyoruz, derdimizi Beykoz kamuoyuna anlatmaya çalışıyoruz. Diyoruz ki biz burada on ay önce bir seçim yaptık. Aramızdan bir arkadaşımızı, bunları anlatmamın sebebi de ayrıca her mecliste anlatacağım, her toplantıda dile getireceğim. Beykoz'un bunları bilmeye hakkı var. Çünkü dışarıdaki algılar, dışarıda yaratmak istediğiniz algılar bizi rahatsız etti. Biz on ay önce burada yol arkadaşımız sandığımız birini on sekiz arkadaşla beraber kendisine dahil burada hiç tanımadan, bilmeden bir oy verdik. Geçen toplantıda, geçen mecliste de söylediğim gibi yol arkadaşımız sandık. Davasını, davamız bildik, içimize aldık. Sizler her mecliste çıktınız, her toplantıda çıktınız. Dediniz ki Beykoz dışından gelenler Beykoz'u nasıl yönetecek? Sizin sloganınız nerede dediniz. Ama maşallah görüyorum Beykoz'da olmayan birine sırf parti değişti diye bizden daha çok sahip çıkıyorsunuz şu an. Ben burada sizler bir taneniz Beykoz'un dışından değil. Özellikle bu kısmı söylüyorum. Hepinizi tanıyorum. Bugün düğününüzde, yarın cenazenizde. Bugün düğünümde, yarın cenazemde olacak kişilersiniz. Ben bugün Beylikdüzü'ne gidersem orada bir yere hakkım yok benim. Çünkü ben Beykoz'un çocuğuyum. Beykoz'a gidip de, Beykoz'dan gidip de Beylikdüzü'ne, buraya değer, Beykoz'a değer, Beylikdüzü'ne değer diyemem. Arkadaş kalkıyor vekil hanım, Beykoz'a değer. Sen Beykoz'un sokaklarında büyüdün mü? Sen Beykoz'un sokaklarında lastik attın mı? Sen Beykoz'un sokaklarında top oynadın mı? Hayır. Şu an çok çok genç hareketler. Beykoz'a değer. Beykoz olmayan, Beykoz'un suyunu içmeyen, Beykoz'un sokaklarında büyümeyen birisi bilemez. Şimdi kalkalım, çıkıyorsunuz. Diyorsunuz ki Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyeleri vekilimizi çok rahatsız ediyormuş. Hanımefendi kalktı burada, minareyi çalan kılıfını hazırlar misali kendisi kılıfını hazırlamış, buraya çıkıyor ve şu söylemi yapıyor. Kişisel zenginliklerinizin önüne geçtim diyor. Benim on altı arkadaşım da onurlu, gururlu ve dimdiktir. Bir tanesi çıkıp da benim arkadaşıma laf edemez. Elinde delil yok. Sadece kendisi en soldan en sağa kaydığı için kendine bir kılıf uydurdu.
Kimse burada kişisel zenginliğin önüne geçti dedik. Kimse burada kişisel bir zenginlik yapmaz. Asıl kişisel zenginliğini düşünenler bugün parti değiştirenlerdir. Bugün hiçbir yerde görülmemiş bir şey yaşıyoruz. Resmi olarak Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi'nde işletmecisi Adalet ve Kalkınma Partisi. Bunu halk görüyor. Biraz yorumları okursanız, biraz sosyal medyaya girerseniz Beykoz değil tüm Türkiye bunu konuşuyor. Ben biliyorum hiç rahat değilsiniz. Hiç mutlu değilsiniz. Çok eğreti duruyorsunuz. Görüyorum ben bunu. Vicdanınız hiç kabul etmiyor. Ben bugün Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesi olarak onurla buraya çıkabiliyorum. Geçen mecliste de söyledim ben bunu. Dedim ki iki tane kadınız. Ben üç yaşındaki evladıma onurlu bir gelecek bırakıyorum. Kimse benim çocuğum Cumhuriyet Halk Partisi, ben babamdan geldim bu partiye. Ben her zaman babamın adıyla, gururuyla, dürüstlüğüyle anılıyor burada. Ve ben onun kızı olarak hiçbir zaman yanlış yapmadım. Burada kalkıp da geçen toplantıda söylediğim gibi Gülsüm Hanım'ın da iki evladı, benim de bir evladım. Ben hiçbir zaman utanmam, ondan hiç utanmayacağım. Çünkü biz, biz kendi kişisel menfaatlerimizi hiçbir zaman düşünmedik. Düşünseydik danışman olurduk. Ben ve Gülsüm Hanım. Yıllarını bu partiye vermiş arkadaşlarından tenzih ediyorum. Onlar erkek olduğu için kadın bir vekil geçtiği için konuşuyorum. Eğer tabii ki çok haklısınız. Burada bir vekil olacaksa bu bizim hakkımız olabilirdi. Ama biz hiçbir zaman kendi kişisel menfaatimizi düşünmedik. Hiç kimse burada üç aydır görev başındasınız. Bir tanemizin odasına geldik mi bir şey de talep ettik mi? Evet, Sedat Altun'u arıyorum. Niye arıyorum? Encümende olduğum için, yıkımlar için arıyorum. Evet arıyorum. Niye arıyorum? İnsanlara yazdığımız cezalardan, temelden tavana kadar tutulan tutanaklardan. Altında benim adım gidiyor çünkü. Ben bu vatandaşa iki yüz kırk bin küsur insana bunu borçluyum. Ve biz burada bunun altında da ezilmeyeceğiz. Elimizden ne geliyorsa aldığımız altmış sekiz bin küsur oyu burada boynumuzdaki urganla beraber yürüyoruz. Dimdik yürümeye devam edeceğiz. Geçen gün bizi çağırdılar. Beykoz, Beytaş, Beyyap ve Bertur'dan. Gülsüm Hanım'la biz biliyorsunuz ki bundan dört ay önce iki kadın olarak, üç kadındık, bir tane bize büyük bir ödül verildi, vekil oldu. Arkadaşlarımız da dedi ki iki tane kadınımız kalıyor. Şirketlerle dürüst ve onurlu olduklarını biliyoruz. Onları da şirketlerin başına koyalım. Yönetimimizde hiç kimse yok. Beytur'a Gülsüm Hanım, Beyyap'a ben geçtim. Lakin ben bir şeylerden şüphelendiğim için üç tane avukatla çalıştık ikimiz de. Her attığımız imzayı arkadaşlarımıza danıştık, avukatlara danıştık. Geçen gün gittiğimizde sizler hani Kemal Taş'tan dışarıdan geliyor diye bağırdınız burada Ahmet Deliak. Çıktınız. Beykoz'u Beykozlar dışından herkes yönetiyor. Petek Hanım kim? Beytaş'ın şu anki genel kuruluna gidecek Petek Hanım kim? Ank ben söyleyeyim. Ankara'dan getiriliyor arkadaşlar.
Şirketin yönetimlerine baktık. Parti değiştirenlere ödül verilmiş. Buradan da geçti zaten. Ben imza atmadım. Ben şahsım Nevzat Cebeci'nin olduğu yere imza atmadım. Bir ay sonra ertelendi. Kendileri artık günahları boynuna. Şirketlere baktık yönetimlere arkadaşlar. Benle Gülsüm Hanım'ın olduğu şirketler bomboştu. Şirketlere baktım. Sayayım. Huzur hakları da alacaklar. Sayalım. Buradan İ B B'den gelip giden Erol Bey, Yavuz Haberdar Bey, Ahmet Delak, Yavuz Ayvaz, Burak Karaçam. Sayalım. Bir sürü. Bir sürü. Şirketlerde arkadaşlar. Kemal Taş'tan bizim önümüze getirdiğini o da istifa edip zaten gitti. Kemal Taş'tan getirdi ve biz imza atmadık. Şimdi çok bağırıyorsunuz. Burak kardeşim buraya çıkıyorsun aslanlar, buraya çıkıyorsunuz aslan oluyorsunuz. Emin olun şu an bizim yaşadığımızı siz yaşasanız ne yapardınız bilmiyorum. Hiç mutlu değilsiniz. Gözlerinize tek tek bakıyorum ben sizin. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin rozetini takıp Cumhuriyet Halk Partisi diye hak, hukuk, adalet diyen biri bir koltuk değişip en sağdan en sola geliyor ve siz biat kültürüyle şu an sessiz kalıyorsunuz. Biz davamızın arkasındayız. Bizim için belediye hiçbir hiç önemli değil. Çünkü bizim kişisel zenginliklerimiz hiç olmadı. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak nasıl kazandık biliyor musunuz? Belediye sizdeyken siz belediyenin imkanlarıyla seçim çalışmasına çıkarken biz çocuğumuzun bez mama parasıyla irtibat büroları açtık. Biz çocuğumuzun bez ve mama parasıyla pankart açtık. Helal hoş olsun. Alaaddin Başkanıma da bize oy verenlere de benim on altı tane arkadaşıma da helal hoş olsun. Biz burada dimdik bir şekilde duruyoruz. Bakın benim başım hiç önümde değil. Ben İ B B'ye alnımın akıyla toplantılarına giriyorum. Vekilimiz gidebiliyor mu? Gidebiliyor mu? Gidemiyor. Beykoz'un sokaklarında belli bir mahallelere gidiyorsunuz. Üç tane mahalle esnafa gidiyorsunuz, size geleceğiz diyorsunuz. Biz bunları biliyoruz. Çıkın, yorumları okuyun. Emin olun ki belki üç sene sonra bir şansınız olurdu ama şu an o şansınız da yok. Siz hiç mutlu değilsiniz. Hep üstüne basacağım. Mutlu değilsiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin döneminde benim hiçbir meclis üyesi arkadaşım. Sadece giderdik Taner Aksu'ya da, Bilgen Murat Miniç'e de, Melik Karakaya'ya da, Turgay Sucuoğlu'na da giderdik, sohbet ederdik, çayımızı içerdik. Bir tane inşaatla, bir tane başka bir şeyle ben daha ruhsat odasını bilmiyorum. Meğerse önünden geçiyormuşuz. Hangi kişisel zenginlik? Çıkaralım. Bütün eşimizin, ailemizin, annemizin, babamızın, çocuklarımızın hepsininkini çıkartalım. Ne var ne yok. Bir bakalım. Var mısınız? Çıkaralım. Ben varım. Benim on altı tane arkadaşım da var.
Unutmayın. Adalet tecelli edecek. O kadar saydınız ki belediye başkanlarımız için biz üç gün o mahkemeyi izledik. Neyin ne olduğunu biliyoruz Hüseyin Kurudere. Neyin ne olduğunu biliyoruz. Lütfen sokaklara çıkıp Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis üyeleri bunu istiyordu demeyin. Ben ve şahsım, arkadaşlarım emin olun ki hanımefendi vekil olduktan sonra biz anladık. Dışarıdan birini getiriyordu, bize sormuyordu başkan yardımcısı. Kim bu dediğimizde benim kararım deyip kesip atıyordu. Hanımefendi burada yönetimleri arkadaşlar alalım. Biz Gülsüm Hanım'la iştiraklerdeyken, yönetim kurulu başkanıyken her hafta her toplantıda bize çıkmamız gerektiğini söyledi. Ben de işkillenip çıkmıyoruz dedik beraber. Çıkmayacağız dedik. Ama yönetimlere kimseyi almadı. Neymiş? Genel merkez istemiyormuş. Siz de niye genel merkez istiyor? Siz niye giriyorsunuz? Beytur'a altı kişi, Beyyap'a sekiz kişi. Hayırdır? Gaye Hanım meclis üyesinden danışman olur mu? Soruyorum size. Danışman olur mu? Hani kişiler, hani kamu yararı? Nerede kamu yararı? Nerede? Bir kişi huzur hakkı olarak altmış ya da yüz bin lira arası alacak. on iki kişi var o şirketlerde. Bu onaylandıktan sonra ben göstereceğim. Şu an geldi bize. Onaylansın. Hepsini tek tek şu ekranda gösterme, göstereceğim Bey-, Beykoz halkına. Hayırdır? Hani kamunun malı? Hani kamunun yararı? O vekilinize lütfen söyleyin. Burada, şurada oy verdik kendisine. Şurada. Tuncay abi dedi elim kırılsın. Elim kırılmasın. Beykoz'da siyasetini bitirdi. Biz dedim ya, Beykoz'un sıcakkanlığıyla içimize aldık dedim ya. Sevdik. Siz Şile dediniz, Tape dediniz, neler dediniz? Neler dediniz? Ben Tuncay Tolga'yı tanımıyorum arkadaşlar. Beykozluymuş, ben tanımıyorum. Ama hanımefendi benden önce tanıyormuş. Ben tanımıyorum. Ahmet Deli Ak çıktı söyledi. Biz burada oy verdik. Evet. Biz dedik ki biliyordur genel merkezimiz bir şey, biliyordur yukarısı. Arkadaşımız da yol arkadaşımız bize kendini çok farklı tanıtmış ya. Aslanlar gibi oy verdik. Alnımız ak bizim. Çünkü biz satmadık. Biz satılmadık. O yüzden de şunu söyleyeceğim size. Çıktım her toplantıda, her mecliste de çıkacağım. Yüzünüze ve gözünüze baka baka, içinize sinmediğini, vicdanınızın el vermediğini, seçilmediğiniz bir yerde koridorlarda dolaşmanın ne kadar eğreti durduğunu her defasında size anlatacağım. Ben bunu kime borçluyum biliyor musunuz? Anlatacağım. Hak, hukuk, adalet diyorum ya. Ben bunu üç yaşındaki çocuğuma borçluyum. Bunları izleteceğim ben ona büyüdüğü zaman. Diyeceğim ki senin annenin alnı ak. Senin annenin duruşu belli. Senin annen yirmi altı sene önce, önce Cumhuriyet Halk Partisi rozeti taktı. Sonradan gidip başka rozet takmadı.
Bu benim onurum. Ben maddi hiçbir şey için hiçbir zaman çıkarım olmadı. Şu gördüğünüz arkadaşlarım da olmadı. Biz içeriye, çok özür dilerim, hemen bitiriyorum. Biz hanımefendinin yukarıya çıkmıyorduk bile. Burada çalışan personeller bilir. Arka zabıtaya gireriz, buradan girer encümene, bu kattan çıkarız. Hiç o kata geçmeyiz bile. Biz gidiyormuşuz, bir şeyler istiyormuşuz. Ispatlayacak. Minareyi çalıp kılıfını hazırlamayacak. Şunu biliyoruz ama. Alaaddin Başkanımız gelecek. Adalet tecelli edecek. Çünkü her karanlığın bir sonu var. Kimse oturduğu koltuğu benim demesin. O koltuklar sizin değil. Siz şu an geçicisiniz. Yine söylüyorum. Resmi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazandığı bir yer, işletmecisi şu an sizsiniz. Lütfen o şirketlere de buradan bütün Beykoz'a söylüyorum. O şirketler sizin para kazanabileceğiniz bir şirketler değil. Derhal o şirketlerden çıkın. Verecekseniz iki kişi verin, Ankara'dan gelen birinin eline vermeyin. Biz burada Alaaddin Başkanımız gelene kadar ben ve on altı arkadaşım, toplam on altı arkadaşım buranın kurmayıyız. Sizlerin takibindeyiz. Ne yaptıklarınızı izliyoruz. Teşekkür ederim.
Evet, söz almak isteyen e, meclis üyesi arkadaşımız var ise söz vereceğim. Yoksa tekliflere geçeceğim. Burası bitti. E, Ahmet Bey buyurun.